Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma <coughs> sevmediğiniz ve istemediğiniz arkadaşlarınız sizden uzaklaşması için olan bir çalışma. Boşluk koyduğumuz yere arkadaşınızın adını, doğum tarihini ve anne ismini, kendi adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi nokta koyduğum yerlere yazın. Daha sonra bu çıktıyı bir bilgisayar çıktısı olarak alalım. Evinizin etrafında bir yere gömelim. yirmi yirmi beş günlük süre içinde olumlu sonuçları göreceksiniz. Ayrıntılı şekilde yardımcı olmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kısmet açma işlemidir. Bu işlem sevgililer arasındaki kısmeti, nasibi, bereketi açmak için yapılan bir işlemdir. Boşluk bıraktığım yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı herhangi bir yerde yakıp küllerini lavabodan suyla gönderiyorsunuz.